O eli hiç bırakmadım. Ve şimdi elin yine elimin içinde. Sen karşımdasın. Yine sessizlik. Bugüne kadar hiç sormadığım soruyu sordum. O gün dedim, mum dilemiştik ya. Ben ne dilemiştim biliyor musun dedim. Sen de dedin ki, biliyorum. Biliyorum dedin. Çünkü aynı şeyi sen de dilemiştin. Ben yine elini tutuyorum. Bu sefer ellerim buz gibi. Sen gitmek üzeresin. Bırakıyorsun beni. Beni burada bıraktın. Ben kaldım. Sen gittin. Dileklerimiz gerçek oldu. Ama yarım kaldı.